Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Merhabalar. Mehmet Parlak, Ege Üniversitesi'nden geldim. Ben arkadaşlarımın çoğu gibi YÖK 102.000 bursiyeriyim. Biraz önce arkadaşımızın sorusunu cevaplarken kendisi size akademide mi kalayım, siyaset mi sorusunu cevapladığınızda akademide kalmasını önerdiniz. Tabii biz burada doktor öğrencileri olarak çoğu zaman evrensel bilginin üretimiyle ilgileniriz. Mesainin çoğunu buna ayırırız. Hatta çoğu zaman hakikatin ve evrensel bilginin iktidarlara karşı korunması gibi bir görevimiz de vardır. Ve bilginin evrensel olanını üretmekle mükellef sayarız kendimizi. Son zamanlarda Türkiye'de özellikle imzacı barış akademisyenleri ve Boğaziçi özelinde akademik alanın özerkliği ve özgürlüğüne dair ciddi eleştiriler ve endişeler var. Siz buna katılıyor musunuz?
Ben bu dediğinize katılamıyorum maalesef. Çünkü Türkiye'de şu anda akademik özgürlüğün olmadığı herhangi bir üniversite falan söz konusu değil. Bizim herhangi bir üniversitede oradaki özgürlüğü kısıtlamak veyahut da onların özgürlük alanını daraltmak diye bir derdimiz yok. Yani özgürlük bir başkasının özgürlük alanına müdahil olmamaktır. Eğer siz bir başkasının özgürlük alanına müdahil olduğunuz anda o sizin özgürlük alanınızın da bittiği yerdir. Orada tabii şunu bilmek gerekiyor ki o üniversitede sadece bu tür gösterileri yapanlar okumuyor. Bunların dışında da orada özgürlüğünü arayanlar var. Özgürlüğünü orada ilim tahsil etmek suretiyle yerine getirmek, yaşamak isteyenler var. Bunları bir kenara koyamazsınız. Ama orada maalesef bakıyorsunuz, yani ben özgürüm, dolayısıyla benim özgür olduğum yerde bir başkası özgür olamaz mantığı hakimse bunu kabul etmek mümkün değil. Bu özgürlüğü ilmin içinde aramak, bilimin evrenselliğinde aramak bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Yoksa bunun dışında kalkıp da benim kabinemin üniversitede böyle bir kısıtlamayı, böyle bir engellemeyi asla ve kat'a uygulamak söz konusu değildir. Olamaz. Böyle bir şeye zaten fırsat da vermem. Çünkü ben şuna inanıyorum. Üniversite öğrencisi üniversitedeki bütün çalışmalarını ilmin içerisinde yerine getirsin. Çünkü üniversite ilmin merkezidir. Üniversite irfanın merkezidir. İlmin ve irfanın merkezini eğer biz teröre kurban edersek yazık olur. Buna fırsat vermememiz gerekir. Ve ilmin bilimselliğine de zaten kesinlikle bunlar uymaz. İlmin bilimselliğine irfan yol açar.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.